Hepinize selamlar arkadaşlar, ben KadirDedeGP. Arkadaşlar bugün yine sizlerle birlikte PUBG Mobile'deki en iyi vuruşları izliyoruz. Bakalım PUBG Mobile tarihindeki en iyi vuruşları toplamaya çalıştım sizler için. Videoya geçmeden önce aşağı inip bir like atarsanız ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Haydi şimdi videoya geçelim. Baba geldi. Oo, harbiden o RPG ile indirecek mi onu? Dur bakalım tutturacak mı? Hop. Oo, güzel vurdu. Ama kendisi ölmedi. Yalnız adamları harbiden kevgir gibi avladı ya. Adamları harbiden kevgire çevirdi, şuna baksana. Kardeşim adam yukarıda yukarıda, nereye bakıyorsun? Gözünü sevdiğim. Buradan olacak. Arabayla geliyorlar 4 kişi. Aha, adamın üstünden uçtular gittiler. Yalnız onlar inene kadar avladı onları.
Öyle dur, gülümse.
Ha, Kozmik abimiz geldi.
Çektim.
Harbiden çekti fotoğrafını.
Falan yasak, özgürlük hayal masal.
Ha, bir tane daha geliyor. Bu seferki Türk Türk'ü vurdu. Birinciyi avladı, ikinciyi avladı.
Bir kaldı.
Ha bak bir tane daha geliyor. Güzel. Helal olsun. Ha, en çok sevdiğim video pompalı videosu abi. Harbiden çok seviyorum bak bunu. Ah, ölmedi. İndirdi. Hop, ikinci mermiyi ona attı. Son kaldı bir kişi. Hop, onu da indirdi. Bu kadar. Ulan bu kadar kolsuz olunmaz ama ya. Arkadaşlar gördünüz mü? 4 kişi bir adamı tutturamadılar mermiyi. Burada ne olacak? Harbiden vuracak mı? Oo, harbiden güzel vurdu. Öf. Baba yine pompalıyla parçalıyor.
Bu da arabayı güzel kullanıyor yalnız. Yani direkt yanına geçmeyi iyi biliyor.
पर मेरा खुदा जानता है कि मैंने सिर्फ तुझे प्यार।
Arabalar birbirine girdi. <laughs> Bak sırf bu kurtuldu diye arkadaşlar. Sırf bu yaşadı diye adamın takımı kurtuldu.
पिछले साल की बात है जब मैंने game download किया था।
Ölecek. Ölmedi.
Noob था, pro बना।
Hop. Oo.
She say, do you love me? I tell her only partly.
Harbiden mermiyi güzel oturttu.
I only love my bed and my mom.
<laughs> Abi 3 kişisiniz yapmayın ya. Neyse bizim Türk vurmuş ama.
God's plan.
Yabancıya gitmedi en azından. Öf öf, bir de headshot attı.
Lucy.
Azaza biliyorum bu çocuğu. Güzel oynuyor. Adam en mantıklısını yaptı gördünüz mü arkadaşlar? Direkt arabayı patlattı ama onun da arkadaşlarının arabası patlamış. Adam kaldı yalnız başına. Bu da arabayı patlattı. Hah bir dakika. Arkadaşlar sırf bu videoyu neden koydum biliyor musunuz? Geçen videoda bu adama yabancı demiştim, Türk demişsiniz. Sadece bayrağı değişik demişsiniz. Arkadaşlar The Boss Türktür. Yani buradaki bu Türk arkadaşları vuran adam da Türk. Çok başıma kalktınız çünkü. Şarkıyla vuruş güzel uyum, güzel uyumlu olmuş. Harbiden güzel uyumlu olmuş. Bak bunu ben de çok yaptım zamanında. Yere yatıyorsun arkadaşlar. Arkadaşların çatışırken sen aradan bütün hepsini ayıklıyorsun. Aynen bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Yat yere abi. Görmüyorlar zaten. Çok öyle ayıkladığım oldu.
खेतों में गुच्ची मतलब trend वाला scene,
Motorla geliyor.
वाला थीम मतलब चाहिए तकार, मुझे चाहिए था प्यार, चलो हो जाना सवार, सुनी कर ले तू राइड मेरे नाल।
Harbiden helal olsun. Custom room'da yapmışlardır ama olsun. Oha! Aa, reisler arabayla bastılar. Arkadaşlarını kurtaracaklar. Birini indirdi. İki indirdi. Hop üçü indirdi. Yalnız diğer ki hiçbir işe yaramadı galiba.
M249 ya da AVM yazabilirsiniz. M249 ya da AVM yazanlara kalp ve yorum atacağım. Şimdi videoya devam edelim. En iyi vuruşlar dedim mi arkadaşlar? Benim videolarım olmadan olmaz.
Tek mi?
Ha, bu da benim. Öyle adamları zamanında kevgire çevirmiştik böyle.
Oo, karşıdan sıkıyorlarmış.
Bu arada TikTok kullananlar YT KadirDedeGP adresinden takip edebilirler arkadaşlar. Videolarınızı oradan da gönderebilirsiniz. Beni etiketleyebilirsiniz yani. Bakıyorum etiketlere. Of! Ne vurdun be? Şaka yapıyorsun. Oha! Adam harbiden tavayla aldı. İşte en iyi vuruş bence buydu arkadaşlar aralarında. Adam yattı kalktı yattı kalktı vurdu. Oha, taktiğe bak. Bu da çok iyiymiş.
Enemies ahead.
Aha, peşinde. Güzel avladı.
Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Ecel Faruk. Mithat kardeşime bazı gevşekler diss atmış. Bugün onları çağırdık, beraber döveceğiz. Bekliyoruz bakalım gelecekler. Abi geliyor. O ne lan öyle?
Bakalım bizim Türkler ne yapmış.
Adamın gelişe peki. Oğlum bu adam folklor mi lan?
Girdiler birbirlerine.
Mithat Dominik topraklara mı bulaştı aslanım? Abi.
Ha, yine herkes öldü mü? Abi yine herkes öldü ya. Yalnız Arapları avlamışlar. Arabayla güzel ezdi. Aa, bu da pompalı kullananlardan. Oğlum hadi bir adamı vuracaksınız, yapmayın gözünü seveyim ya.
Bak vuruyor bir de kapıyı üstüne kapatıyor arkadaşlar. Of cana bak. <laughs> Yalnız gelen gidiyor, gelen gidiyor. Ne olacak bakalım. Güzel vurdu. Arkaya da güzel ses koymuşlar. Harbi güzel vurdu adam da yani. Bak. Hadi yine Zaza geldi. Helal olsun. Harbiden helal olsun. Son yumruğunu da vurdu yere. Açtı RPG'yi. Geliyorlar. <laughs> Olaya bak. Çok iyi ya. Öf. Öldü mü hepsi? Bakayım. Yok, içeriye giren kurtuldu bak bir tanesi arkadaşlar. Onu indirecek mi? Onu da indirdi. Harbiden güzeldi. Bu harbiden çok güzeldi.
Lan botlar, selamun aleyküm. Aleyküm ve selam.
Adamın bir şey yapmasına gerek kalmadı. Öf, çok temiz vurdu yalnız Thompson'la. Harbiden çok temiz vurdu. Tak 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 diye geçirdi arkadaşlar. Harbiden mis gibi vurdu herif, helal olsun. Yine bir kovalamacaya geldik. Döndü. Yalnız tank patlayacak bindiği araç. Öf, adamın bir bildiği varmış.
No, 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 no.
Ya olaya bak ya. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım en iyi vuruş videoları hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. 100.000 abonede Instagram'da büyük bir çekiliş olacak. Geçenlerde 5000 UC verdik. Bu sefer daha fazlasını vermeyi düşünüyoruz. O yüzden hemen şu taraftan Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarın saat 5'te görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.